Herkese merhaba arkadaşlar. Süre Yayınları Türkçe Soru Bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Paragrafta konu ve başlık ikinci testimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzdayız. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Türkiye'de toplam su varlığının %75'i sulamada kullanılmaktadır. AB'deki toplam su varlığının ise %33'ü tarımsal sulamada kullanılmaktadır. Bu oran Güney Avrupa'da %75'e çıkmaktadır. Orta ve Batı Avrupa'da ise suyun büyük kısmı özellikle soğutma amaçlı olarak enerji üretiminde ve kentlerde içme suyu olarak kullanılmaktadır. Ülkemizde olduğu gibi AB'de de sulamada kullanılan suyun miktarı iklim, toprak yapısı, ürün tipi, su kalitesi ve sulama tekniklerine göre değişmektedir. Günümüzde modern sulama teknolojilerinin kullanılmaması birçok çevresel ve ekonomik sorunu ortaya çıkarmaktadır. A. Sulama teknolojileri sayesinde tarımsal verimliliğin artırılması sağlanabilir demiş. Bundan bahsetmedi. B. Türkiye ve Avrupa'da içme suyunun kullanımında yıllara göre artış olduğu bilinmektedir. C şıkkında sanayide soğutma amaçlı kullanılan suyun geri dönüşümü için çalışmalar Avrupa'da devam ediyor. Bundan bahsetmedik yine. D şıkkında Türkiye'nin sulamada kullandığı su miktarı ile AB'nin sulamada kullandığı su miktarı aynıdır. Bu da yanlış. E şıkkında sulamada çağdaş sulama teknolojilerinin kullanılmaması birçok probleme yol açar. Evet, burada çağdaş, modern sulama teknolojilerinin kullanılmaması çevresel ve ekonomik sorunlar ortaya çıkarmaktadır dedi. Cevabımız E şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Bu parçada felsefe ile ilgili olarak ifadelerinden hangilerine değinilmiştir? Bilim varlık mıdır sorusuyla uğraşmaz. Bilime göre sadece varlığından şüphe duyulmayan gerçekliklerin var olduğu kabul edilir. Felsefi açıdan ise var olan şeyler su, ağaç, masa veya ateş gibi gerçek şeylerden ibaret değildir. Ona göre düşünmek gibi ruhsal eylemler, inanç gibi manevi durumlar ve sayılar gibi soyut, düşünülebilir ideal kavramlarda varlık sayılabilir. Yani var oldukları alana göre şüphe taşıyan ve yok kabul edilen soyut kavramlar ontoloji açısından varlığı sorgulanarak kanıtlanabilecek şeyler arasındadır. Öte yandan farklı felsefi öğretiler varlığı farklı bakış açılarıyla inceler. 1. Varlıklara bilimden farklı bir şekilde yaklaştığını, evet, bilimin var olarak kabul etmediği varlıkları, kavramları var olarak kabul eder felsefe.
2. Felsefi öğretilerin varlıklarla ilgili farklı yaklaşımlarının olduğuna. Evet, burada bakın felsefi öğretiler varlığı farklı bakış açılarıyla inceler demiştik. 3'e baktığımızda bilimle ilgili bazı konularda herhangi bir görüş belirtmediğine, bundan bahsetmedik. 1 ve 2'ye ulaşabiliyoruz. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? Yaşlı nüfus tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de artmaktadır. TÜİK tarafından 2016 yılında yayımlanan verilere göre ülkemizdeki yaşlı nüfus son 5 yılda %17 oranında artmıştır ve ilerleyen yıllarda bu oranın daha da artması beklenmektedir. Yaşlı nüfusunun artması bir takım sorunları beraberinde getirmektedir. Bu sorunlar ülkenin gelişmişlik düzeyine bağlı olarak finansal, sosyal sorunlar olabileceği gibi kişinin kendi bakımını sağlamada yetersiz kalmasına neden olan sağlık problemleri de olabilir. Özellikle ileri yaşlarda hipertansiyon, inme, diyabet gibi kronik hastalıklar sıklıkla görülmektedir. Kronik hastalıklara işitme ve konuşma sorunlarının eklenmesiyle izolasyona ve buna bağlı olarak depresyona girme ihtimalleri artar. Yaşlıların artan sağlık problemleri nedeniyle sağlık çalışanlarıyla daha fazla temas kurmaları gerekir. B şıkkı, TÜİK tarafından 2016 yılında yayımlanan verilere göre yaşlı nüfus ülkemizde dünya geneline göre daha yavaş artmaktadır. Böyle bir bilgiyi bize vermedi. C şıkkında hipertansiyon, inme, diyabet gibi kronik hastalıkların ülkemizde yapılan araştırmalara göre sadece yaşlarda olduğu tespit edilmiştir. Bunun sadece yaşlarda olduğu verilmedi. D şıkkı, yaşlı nüfusun artması bir takım sorunları beraberinde getirse de yaşlı bakım evlerinin yeterli olması sorunların önüne geçmektedir. Burada bakım evlerinin sayısından yeterli olup olmamasından bahsetmedik. E şıkkında yaşlıların artan sağlık problemleri nedeniyle kamusal alandaki sağlık çalışanlarının sayısında artış sağlanması gerekmektedir. Böyle bir artışın gerektiğinden de bahsetmedik. A şıkkında yaşlı nüfusun artması yaşlılığa bağlı olarak gelişen sağlık sorunlarıyla birlikte bulunduğu ülkede ekonomik ve sosyal sorunları da yaratabilir. Evet, bundan bahsetmiştik. Ülkenin gelişmişlik düzeyine bağlı olarak finansal, sosyal sorunlar olabileceği gibi demiş ve devam etmişti. Cevabımız A şıkkı olacaktır. A şıkkına değinilmiştir. A şıkkımızı işaretliyoruz.
Dördüncü sorumuzdayız. Bu iki parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bir katarakt türü olarak nükleer katarakt ilk bakışta daha fazla görme imkanı, hatta okuma görüşünüzde geçici bir iyileşme sağlayabilir. Ancak zamanla mercek yavaş yavaş sarıya döner ve görüşünüzü daha da bulanıklaştırır. Katarakt yavaşça ilerledikçe lens kahverengiye bile dönebilir. Posterior subkapsüler katarakt türü ise ışık yoluna yakın oluştuğu için parlak ışıkta görüşünüzü azaltır, bulanıklaştırır ve geceleri ışıkların etrafında parlama veya halelere neden olur. Diğer katarakt türlerine göre hızlı ilerlemektedir. A. İki farklı sorunun sonuçları hakkında değerlendirme yapmaktadır. İki farklı sorundan bahsetmedi. B. Farklı düşüncelerin birbirini desteklediğini göstermektedirler. Farklı düşüncelere burada yer vermemiş. D şıkkı. Benzer örneklerden hareketle güncel bir sorunu saptamaktadırlar. Buna da ulaşamıyoruz. E şıkkı. İki farklı düşünceyi pekiştirmeye yönelik farklı örnekler sunmaktadır. Bu da doğru değil. C şıkkına baktığımızda benzer bir rahatsızlığın farklı semptomlarını dile getirmektedir. Evet, ikisinde de kataraktan bahsetti ve farklı semptomlarına burada yer verdi. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Bu parçaya göre edebi eleştiri ile ilgili ifadelerinden hangisi söylenebilir? Edebi eleştiri, edebiyatın incelenmesi, değerlendirilmesi ve yorumlanmasıdır. Modern edebiyat eleştirisi genellikle edebiyatın amaç ve yöntemlerinin felsefi tartışması olan edebiyat teorisinden etkilenir. İki aktivite birbiriyle yakından ilişkili olsa da edebiyat eleştirmenleri her zaman olmamakla birlikte teorisyen değildir. Edebi eleştiri genellikle makale veya kitap şeklinde yayımlanır. Akademisyen edebiyat eleştirmenleri edebiyat bölümlerine ders verir ve akademik dergilerde yazılarını yayımlarken daha popüler eleştirmenler incelemelerini geniş çaplı dergilerde yayımlar. Bir, farklı yayın organlarında yayımlandı. Evet, makale, kitap, burada bakın dergilerde yayımlar demiş. İki, ana konusunun yazın olduğu, yani edebiyat oldu. Evet, edebi eleştirinin ana konusu edebiyattır. Burada da bahsetti edebiyatın eleştirisi, edebiyatın incelenmesi dedik. 3'e baktığımızda akademik yapıda olanlarının daha çok ilgi gördüğü, hayır burada hangisinin daha çok ilgi gördüğünden bahsetmedi. 1 ve 2'ye ulaşabiliyoruz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? İnsanların yalnızca sesle ya da görsel yolla iletişim kurduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bazı bilimsel araştırmalar kimi duyguları karşımızdakine koku yoluyla da aktarabildiğimizi gösteriyor.
Söz konusu araştırmalardan birinde sınav öncesi stresi yaşayan bir grup öğrenci ile spor yapan bir grup öğrencinin o andaki ter kokuları katılımcılara koklatılmış. Bu sırada katılımcıların beyinlerindeki aktivite fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme tekniği yoluyla izlenmiş. Buna göre heyecanla sınavı bekleyen öğrencilerin terini kokladıkları sırada katılımcıların beyninin empati ile ilişkili olan bölümünde aktivitenin arttığı gözlemlenmiş. Ancak spor yapanlar söz konusu olduğunda katılımcılarda böyle bir etki oluşmamış. Bu endişe ve korku halinin terde özel bir kimyasal işaret oluşturduğu, bunun da kokuyu alanlarda bir tepki oluşturduğunu gösteriyor. Bulgular her ne kadar bu kimyasalın insanlarda psikolojik ve davranışsal değişikliklere neden olduğunu gösterse de bu değişimi tetikleyen kimyasalın ne tür bir kimyasal olduğu ve insanların bu değişimleri nasıl tespit ettiği konusunda kesin bir bilgi yok. A. Bazı duyguların ifade edilmesinde sesle ya da görsel iletişimden ziyade kokunun kullanılması daha etkilidir. Burada daha etkili olduğundan bahsetmedi. B şıkkı. Vücutta oluşan ter farklı kimyasallardan oluşarak duyguların çeşitlenmesine imkan sağlar. Burada duygu çeşitliliğinden bahsetmedik. C şıkkı. İnsanlarda bulunan gelişmiş empati duygusu çok yönlü iletişimin önündeki engelleri ortadan kaldırır. Burada engellerden bahsetmedik. E şıkkında insanlardaki psikolojik ve davranışsal değişiklikler ter kokusuyla ortaya çıkan kimyasallar açıklanamaz demiş. Böyle bir konudan da bahsetmedi. D şıkkı. İnsanların bazı duyguları yaşarken salgıladıkları terin kokusunu algılayanların beyin fonksiyonlarında değişme olmaktadır. Evet, burada sınav heyecanı yaşayan kişilerin ter kokusu bu teri koklayanların beyninin bir bölümünde çeşitli aktivitelere sebep olmuştu. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. 7. sorumuzdayız. Bu parçadaki altı çizili ifadeyle durumlarından hangilerine gönderme yapılmıştır? Bir çocuk çocukça sevinçlerle eğlenmeyi öğrenmedikçe, gözlerinde gerçek bir heyecan parıltısı olmadıkça, küçük bir erkek çocuk caka satmaya düşkünlük göstermedikçe, eğitimsel hiçbir etkinin varlığından söz etmeye kendimi haklı bulamam. Çocuk gerçekten çocuk olmalıdır. Peri masalı dinlerken iyi ve kötü güçler arasındaki mücadele onu düşlere sürüklemiyorsa, gözlerinden heyecan dalgaları yerine kayıtsızlık okunuyorsa o çocuk anlatının dışında kalır ve bu durumu düzeltebilmek için bir hayli çaba göstermek gerekecektir. Her çocuğun kalbinin gizli bir köşesinde kendine özgü ses veren bir teli vardır ve ben çocuğun kalbinin sözlerime tepki göstermesini istiyorsam, benim kalbimin de bu telle aynı sesi vermesi gerekir.
1. Bir çocukla iletişimin ancak onunla aynı frekansı yakalamakla mümkün olması. Burada bu durum derken bunu kastetmedi. 2. Bir çocuğun anlatıyı hayal dünyasında canlandıramayıp anlatının içine girememesi. Evet, bakın burada bu durum derken düşlere sürüklemiyor ve anlatının dışında kalıyor. Yani içine giremiyor. Buna ulaştık. 3. Çocukların birbirinden çok farklı kişilik özelliklerinin bulunmaması demiş. Burada yine bu durum derken bunu kastetmedi. Sadece 2'ye ulaşabiliyoruz. 2 numaralı yargıya gönderme yapılmıştır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. 8. sorumuzdayız. Bu parçaya göre güneş saati ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Zamanı ölçmek için faydalanılan ilk aletlerden biri olan güneş saatleri milattan önce 4000'lerde eski Mısır'da icat edildi. Güneş saatlerinde düz bir yüzeyin üzerine bir çubuk yerleştiriliyor ve çubuğun güneşin açısına bağlı olarak oluşturduğu gölgenin uzunluğu takip ediliyordu. Başlangıçta oldukça basit olan bu saatler bir süre sonra geliştirildi ve üzerine zaman dilimlerini gösteren kadranlar eklendi. O dönemlerde Mısır'da 12 tabanlı sayı sistemi kullanılıyordu. Daha sonra bu sistem Babiller döneminde 60 sayısını temel alan altılı bir sayı sistemine dönüştürüldü. Saatin 60 dakika bir günün 24 saat, 12 saat gündüz, 12 saat gece, bir dairenin çevresinin 360 derece olmasının temelinde 12 ve 60 tabanlı sistemler yer alır. Güneş saatinin en büyük dezavantajı ise bulutlu havalarda ve geceleri güneş ışığı olmadığı için kullanılamamasıydı. B şıkkında Babiller döneminde en çok kullanılan alet olmuştur demiş. Bundan bahsetmedi. C şıkkında zaman ölçmek için kullanılan ilk alettir demiş. Hayır, ilk aletlerden biridir demişti. İlk demedi. D şıkkında güneşin açısına bağlı olarak ölçümlerinde sapmalar olmuştur. Burada sapmalardan bahsetmedi. E şıkkında başlangıçta zor olan teknik yapısı basitleştirilmiştir demiş. Hayır, en başta zaten basitmiş. Daha sonra yeni kadranlar eklenmiş. A şıkkı kullanışlılık açısından yetersiz tarafları bulunmaktadır. Evet, geceleri kullanamıyoruz ya da bulutlu havalarda, bakın ne demiş burada, dezavantajı bulutlu havalarda ve geceleri güneş ışığı olmadığı için kullanılamıyor. Bu da bunun yetersiz kalan tarafıdır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. 9. sorumuzdayız. Bu paragrafın bütününde söz edilen aşağıdakilerden hangisidir? Yeni doğanlarda daha ilk andan itibaren anlamaya yönelik yatkınlık ve potansiyel doğal kapasite olarak vardır. Daha kendi meramlarını yetişkinler gibi sözle anlatamaz. Dolayısıyla da çevredekiler de onları kolay kolay anlayamaz ve dertlerini soramazken bebekler Yetişkinlerin performanslarını okuyabilir ve onlarla aynı şeyi hissedebilirler. Karşıdakinin sevgisini, heyecanını, endişesini, korkusunu, öfkesini, acısını duygusal olarak anlayabilirler. Nasılsa bir şeyden anlamaz etmez diye yanlarında yapılan kavgaları, şiddet içeren veya başka duygusal etkileşimleri algılarlar. Bu davranışlar, mimikler, jestler vesaire ne kadar abartılı ve dramatik ise o kadar iyi anlarlar. Elbette buna televizyonda gördükleri tartışmalar, filmler, oyunlar, görseller ve sesler de dahildir. Tıpkı şarkıların güftesini anlamasalar da bestesini dinlemeleri ve bunlara tepki vermeleri gibi. A şıkkında bebeklerin duygularını ifade etmedeki ustalıkları sayesinde davranışlarının kolay anlaşıldığı demiş. A şıkkını eledik. C şıkkında bebekler yetiştirilirken onların televizyon gibi oyalayıcı objelerden uzak tutulması gerektiği, bundan bahsetmedik. D şıkkında bebeklerin verdikleri tepkilerden heyecan ve endişe gibi duyguların anlaşılabildiği, bütününde bundan bahsetmedi. Yine E şıkkında bebek psikolojisini anlamanın onları yetiştirirken oldukça faydalı olduğu, bu faydalarından da bahsetmedik. B şıkkında bebeklerin yetişkinlerdeki duygu hallerini yetişkinlerin verdiği tepkilerden anladığı, evet burada yetişkinlerin verdiği tepkilerden, mimiklerden, jestlerden onları anladığından bahsetti. Cevabımız B şıkkı olacaktır.